Şimdi söz sırası Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili. Buyurun Sayın Işık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan altı yüz seksen üç sıra sayılı Maden Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi ve bizleri izleyen değerli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında tasarının hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve tasarının sektörün ihtiyaçlarını her ne kadar tam olarak karşılamasa da, karşılamasa da en azından var olan bazı sorunların çözümü konusunda sektöre hayırlı olması temennilerimi dile getirerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle iki hafta önce Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yine genel kurula getirdiği perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun tasarısı görüşmeleri sırasında teşekkürü mevcut bakana yaparken kendisinden önceki üç sayın bakanın bu sözü verdiği halde genel kurula kanun tasarısını getiremediği eleştirisinde bulunmuştum. Bu eleştiri üzerine Sayın Gümrük ve Ticaret Eski Bakanı Hayati Yazıcı Bey sitemlerini kendime iletmişti bir ara. Bundan dolayı da son kanun tasarısının hazırlık döneminin kendi bakanlığı döneminde tamamlandığını ifade eden Sayın Hayati Yazıcı Bey'e de teşekkürlerimi geç de olsa iletmek istiyorum. Onu düzeltmek istiyorum. <clears throat> Değerli milletvekilleri, bu tasarı komisyonumuza geldiğinde Sayın Bakan acilen bu tasarının yasalaşması isteğini komisyon üyelerimize aktardı. Tüm üyelerimiz sektörün içinde bulunduğu sorunların bilincinde olarak böyle bir düzenlemenin bir an önce yasalaşması konusunda görüşlerini iktidarıyla muhalefetiyle beyan ettiler ve yoğun bir komisyon çalışması sonucunda hızla genel kurul gündemine tasarı indirildi. Özellikle komisyon çalışmalarının başlangıcında sektörün temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının temsilcileri geniş bir şekilde sektörde yaşanan sorunları dile getirdiler. Hepsinin ifade ettiği konuları Kısa kısa notlar aldık. <coughs> Toplam on yedi konuşmacı genel olarak sektörün içinde bulunduğu temel sorunun birinci nedeninin iki bin on iki yılında on altı Haziran tarihinde Başbakanlık Genelgesi olarak yayınlanan iki bin on iki Taksim on beş numaralı genelgenin olduğunu özellikle altını çizerek ifade ettiler. Nedir bu genelge diye belki genelgeyi okumayan değerli arkadaşlarımız ya da bizi dinleyen değerli vatandaşlarımız olabilir. Sizlere bu genelgeyi aynen okuyorum. on altı Haziran iki bin on iki tarihinde yirmi sekiz bin üç yüz yirmi beş sayılı resmi gazetede yayınlanan genelge Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanmış olup aynen şöyledir. Kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler ve il özel idare, idareleri hariç ile sermayesinin yüzde ellisinden fazlası kamu kurum ve kuruluşlarına ait şirketlerin kendi mülkiyetlerinde veya tasarruflarında bulunan taşınmazlarıyla ilgili olarak kamu kurum ve kuruluşları, vakıf, dernek veya bunların şirketlerine, gerçek veya tüzel kişilere satış, kira, irtifak, takas, tahsis, devir ve benzeri her türlü tasarrufa yönelik işlemler için Başbakanlıktan izin alınacaktır. Genelge budur. Bu genelgeye istinaden özellikle en çok etkilenen alanlardan birisi madencilik sektörü. Dolayısıyla bu sektördeki ruhsatlarla ilgili kısıtlamalar olmuştur. Aradan geçen bir yıl sonra yirmi dört Eylül iki bin on üç tarihli bir medya organında yayınlanan haberde geçen bir yıllık süre içerisinde Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın işte padişahlık bu dedirtecek genelgesi başlığıyla yaklaşık bir yılda on iki bin dolayında iznin Başbakanlıkta beklendiğini ve aradan geçen süre içerisinde bir olur bile verilmediğini ifade etmiştir. Dolayısıyla sektör sıkıntıya bu genelgeyle girmeye başlamış ve genelgede yer alan hükümler doğrultusunda gerekli izinlerin zamanında verilmemesinden kaynaklanan sorunlar giderek artarak maalesef bugün bu tasarının görüşmelerinde bazı konuların çözülebileceği umuduyla halen büyük bir beklenti içerisindedir. İkinci ana sorun, bu genel konuşmalarda dile getirilen ikinci ana sorun, on Eylül iki bin on dört tarihli ve altı bin beş yüz elli iki sayılı torba yasa düzenlemeleriyle yeraltı maden işletmelerinde çalışan işçiler lehine geliştirilen bazı e, düzenlemelerin ardından yaşanan sorunlar olmuştur. Bu düzenlemelerde ana olarak dört konu sektör etkilemiştir. Birincisi, yeraltı maden işletmelerinde çalışacak işçilerin ücretlerinin asgari ücretin en az iki katına çıkartılmasıyla ortaya çıkan bir artış. İkincisi, sosyal güvenlik katkı primlerinin aynı oranda yüzde yüz artması. Üçüncüsü, yeraltı maden işletmelerinde çalışan işletmelerin geriye yönelik de olmak üzere kıdem tazminatlarının aynı oranda artışa maruz kalması ve dördüncüsü de yeraltı işletmelerinde çalışma saatlerinin günlük altı saat, haftalıkta toplam otuz altı saati geçmeyecek şekilde sınırlamaya tabi tutulması olmuştur. Bu düzenlemelerin yürürlüğe girmesini takiben sektörde birçok maden işletmesi ya kapatılmak zorunda kalmış ya da getirilen bu düzenlemelere uymadan acaba yeni düzenlemelerle önümüz açılabilir mi bekleyiş içerisinde bugüne kadar ayakta durmaya çalışmıştır. Değerli milletvekilleri, benim seçim bölgem Kütahya'da bu düzenlemelerin ardından bugüne kadar yaklaşık iki bin işçinin işletmelerin kapatılması nedeniyle işsiz kaldığını, Türkiye genelinde de bu rakamın on bini aştığını tahmin etmek mümkün değildir. Tahmin etmek zor değildir. Dolayısıyla sektör bu iki ana konuda bir çözüm beklemektedir. Biz de bu gelen tasarı kapsamında acaba bu ana konularda dile getirilen sorunlara çözüm getirilebilir mi düşüncesi içerisinde elimizden gelen katkıyı yapmaya çalıştık. Ancak maalesef bu ana konuda yaşanan sorunları giderecek bir düzenlemenin tasarı içerisinde yer almadığını, alanlarında kısmen çözüm getirdiğini söylemek zorundayız. Nedir kısmen çözüm getirilenler? Devletin adına, yani T K İ ya da Türkiye Taş Kömürü İşletmeleri adına rödevansla çalışma yapan işletmelerde bahsettiğim bu torba yasa nedeniyle ortaya çıkan mali yüklerin devlet tarafından karşılanması düzenleme kapsamına alınmış, ancak özel sektör kendi kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Sayın Bakan'a bunu özellikle hatırlattık. Özel sektöre de bir rahatlatma getirecek bir düzenleme yapmak zorunda olduğumuzu söylediğimizde haklı olarak kendisi bunun özel sektör adına bu tasarı içerisinde konamayacağını, ancak Çalışma Bakanlığı'nda Yapılan çalışmalar nezdinde belki ithal kömüre getirilecek bazı sınırlamalarla piyasada oluşturulacak dengeleme sonucu çözülebileceğini ifade etti. Bu görüşüne de saygı duyduk ama bu sorunun çözülmeyeceğini bir kez daha kendisine hatırlattık. Değerli milletvekilleri, tabi tasarıda önemli düzenlemeler var. Sayın Susam da ifade etti. Bu tasarıyla temelde bir mantık ileri sürüldü. Şu anda maden sektöründe var olan ruhsatların devrinde sıkıntıların yaşandığı, kanunun hükümlülüklerini, yükümlülüklerini yerine getirmede bazı ihmallerin yaşandığı, dolayısıyla bunlara bir tedbir getirilmesi gerektiği ifade edildi. Elbette ki mantık olarak doğru, ancak bu tedbirlerin ruhsatların iptal edilmesi yerine veya teminatların irat kaydedilmesi yerine para cezasına çevrilmesiyle giderilebileceği hükmü üzerinden tartışmalar devam etti. Ve getirilen cezalara baktığınız zaman da gerçekten sektörde yaşanan bu ciddi sorunların üzerinde önemli yükler oluşturacağı ortaya çıktı. elli bin lira, otuz bin lira gibi tekrarlanması halinde iki üç kat artan cezaları görmektesiniz tasarının içerisinde. Şimdi zaten sektör üç yıldır can çekişirken, birçok sorunla boğuşurken arkasından bu tür ciddi para cezalarının da ortaya konmasıyla sonuç şu olacaktır. Bunu tahmin etmek zor değildir. Sektörde bugüne kadar ciddi anlamda istihdam katkısında bulunan, maden sektörüne önemli ekonomik katkılarda bulunan küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin neredeyse tamamı bu cezai yükümlülükleri yerine getiremedikleri takdirde kapatılmak zorunda ya da kapanmak zorunda kalacak ve böylece Türkiye'deki madencilik sektörü belki sayıları parmakla sayılacak kadar az sayıda ama mali yönden güçlü birkaç şirketin eline terk edilecek ve madencilik sektörünün kaderi bu büyük şirketlerin insafına kalacaktır. Bunu özellikle uyarı olarak ifade etmek istiyoruz. Tabii bu tasarıda bazı madenlere ilişkin işletme ruhsat gruplarında değişiklik getirildi. Makul bir e, değişiklikti. Buna katıldık.
Maden sınıflandırmasında aynı özelliklere ya da saha çalışmalar açısından aynı faaliyetleri gerektiren maden türlerine aynı grupta yer almaları ve getirilecek cezalardan da aynı oranda bunların e, muhatap kılınması önerisi doğruydu. Bu böyle bir düzenleme elde edil, e, gerçekleştirildi. Diğer taraftan yeni bazı tanımlar eklendi ve bazı eski tanımlar e, değiştirilerek güncellendi. Bu da bizim açımızdan e, olumlu bir değerlendirme olarak e, sizlere sunulabilir. Bir başka yenilik, arama ruhsatı grupları, alan büyüklükleri, ruhsat süreleri ve yıllık arama ruhsatı harç miktarlarında değişiklikler içeren düzenlemeler yapıldı. Bunun da makul olduğunu, ancak özellikle ruhsat harçlarındaki yüksekliğin, artışın çok fazla olduğu önerimizi dile getirdik. Sektör temsilcileri aynı şekildeki sıkıntılarını ifade ettiler, ancak burada bir düzenleme maalesef orijinal halinde kaldı ve yenilik getirilemedi. Yine arama ruhsatı harçları bin lirayla beş bin T L arasında kademelendirilerek yeni bir şekle sokuldu ve altı kata kadar yükselen bir düzenlemeye tabi tutuldu. Arama ruhsatı bedellerinin alan büyüklüğüne bağlı olarak ön arama, genel arama ve detay arama bedeli olmak üzere üç grup altında kademelendirilmesi sağlandı. Böylece her gruba giren değişik alanlarda farklı uygulamalar gündeme getirildi. Bunu da makul karşılamak mümkündür. İşletme ruhsatı grupları yine alan büyüklükleri, ruhsat süreleri ve yıllık işletme harç miktarlarında değişiklikler içeren düzenlemeler yapıldı. Burada da on beş bin T L ile yüz elli bin T L arasında değişen ve bir buçuk katla on beş kata varan e, bedel yükselt, yükseltmeleri gündeme geldi. Ortalama ruhsat, işletme ruhsatı bedellerinde yedi kata varan bir artış sağlandı. Şimdi bu şunu getirmektedir. Küçük ve orta büyüklükteki bir işletme herhangi bir şekilde bu durumla karşı karşıya kaldığında eğer yükselen bedelleri ödeyemez ve sıkıntıya düşer ise bunların ruhsatları ya iptal edilecek ya el konulacak. Dolayısıyla bugüne kadar Başbakanlık genelgesiyle bekleyen birçok ruhsat yeni sahiplerine bakan onayıyla devredilecek. Dolayısıyla Başbakanın genelgesindeki sorunlar bu defa bakanlık kapısında yığılmalara yol açacak ve bakan onayını bekleyen belki yüzlerce, binlerce işletmecinin oralarda mağdur olmasına yol açacaktır.
Devlet hakkı oranları yeniden belirlenerek yine yüzde elliye varan ortalama düzeyde bir artış sağlandı. Bu da madencilerin e, rahatsızlık duyduğu konular arasında yer almaktadır. Ruhsat devirlerinin bakan onayıyla gerçekleşmesi konusu en çok rahatsızlık konusu olarak gündeme geldi. Ancak bir şekilde her ne kadar biraz yumuşatılma sağlanmış olsa da sonuçta bakanın yerine bakanlığın kurumsal olarak bu konudan sorumlu olması önerimiz sıcak görülmedi ve halen tasarıya bakan onayı şeklinde konmuş e, oldu. Teminat irat cezaları kaldırılarak idari para cezasına dönüştürüldü. Ancak dönüştürülen cezaların oldukça yüksek olduğunu başta belirttim. Maden işletme ruhsatı süreleri maden gruplarına göre yeniden düzenlendi. altmış yıl olarak düzenlenen süreler elli ve otuz kırk yıl gibi e, sürelere çekildi. Bunun da bazı mazeretler nedeniyle bir kısmı e, makul görülmekle birlikte birçok hak mağduriyetine yol açacağı konusunda yine sizlerle paylaşmakta yarar görmekteyim. Yetkilendirilmiş tüzel kişilikler oluşturularak bazı iş ve işlemlerin bu yetkilendirilmiş tüzel kişilikler tarafından gerçekleştirilmesine yönelik yeni bir düzenleme getirildi. Özellikle bu konuda meslek odalarının ve uygulamada bugüne kadar yetkinliğini ispat etmiş birçok gerçek kişinin sıkıntılarına çözüm getirecek bir düzenlemeye maalesef gidilemedi. Bu yetkilendirilmiş tüzel kişiliklerin kimler olacağı elbette ki yönetmelikle ve usul ve esaslar yönetmelikle belirlenecek. Ancak baştan bu konuda ciddi endişelerin olduğu konusu da yine bakanlığa iletildi. İnşallah genel kurul aşamasında bu tereddütlerle, tereddütler, tereddütlerin de giderilmesi sağlanacaktır. Yine Türkiye Taş Kömürü ve T K İ'nin rödovans ve hizmet alımı işler için fiyat farkı verilmesine yönelik düzenlemeyle orada çalışanların mağduriyetleri giderildi. Ancak özel sektördeki mağduriyetlerin giderilmesi konusunda bu genel kurulun kararı önemli olacaktır. Değerli milletvekilleri, bu ve benzeri düzenlemeler içeren bu tasarı kanunlaşması halinde şu şekliyle sektöre bir nefes aldıracaktır. Şimdiye kadar ruhsatı iptal edilen ya da teminatı irat kaydedilen veya bu aşamaya gelmiş olan işletmeler eğer öngörülen idari para cezalarını öderler ise ruhsatlarının iptal edilmesinden ya da paralarının irat kaydedilmesinden kurtulacaklar.
Ancak yarının ne beklediği, kendilerini nasıl bir sıkıntının beklediğini sektör görememektedir. Özellikle Başbakanlık Genelgesi bu tasarı kanunlaştığı andan itibaren yine yürürlükte kalmaya devam ettiği sürece, ayrıca Cumhurbaşkanlığı makamında adeta gölge kabine olarak değerlendirilebilecek bu günlerde medyada yer alan düzenlemeler hükümetin ve Bakanlar Kurulu'nun üzerinde bir gölge olarak kalmaya devam ettiği sürece bu sektörün rahat nefes alması mümkün görünmemektedir. Bizim arzumuz ve önerimiz özellikle Sayın Bakan'ın bu tasarının kanunlaşması anından itibaren madencilik sektörüyle ilgili tüm yetki ve sorumluluğu kendi üzerine ve beraber çalıştığı bürokratların üzerine alması yönünde bir özel çabaya girmesidir. Halen Başbakanlık Genelgesi ayrı bir hüküm olarak tepede durduğu sürece bu düzenlemelere rağmen Sayın Bakan kendi yetkisini Başbakan'a kullandırdığı sürece bu sektörde yaşanan sorunları çözmek mümkün değildir ve yeni sorunların da iki başlıktan kaynaklanacak yeni mağduriyetlere yol açacağını sizlerle paylaşmaktan kendimi alamıyorum. Özel istirhamım ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına önerimiz Sayın Bakan'ın Enerji Bakanlığı'nın başı olarak bu sektörünün tek yetkilisi olarak ağırlığını koymasıdır. Orada yıllarca emek vermiş, kurumsallaşmış Maden İşleri Genel Müdürlüğü, T K İ, T T K gibi kurumlar varken bu kurumları hiçe sayan ve bir kişinin dudağının iki dudağının arasından çıkacak sözle ruhsat devri, işletme hakkı
Teşekkür ediyorum. Tasarının tüm üzerinde.